Bize laf atan bunlar abi.
Emre bıçağı bırak kanka.
Abi laf atanlar bunlar da abi.
Bunlar kim oğlum? Biz, biz Delioğlu ailesinin baş üyeleriyiz lan.
Abi şu, şu şapkalı var ya abi, şapkalı bak şu var ya şu.
Durun gidelim konuşalım bakalım.
Hadi konuşalım.
Hadi konuşalım.
Selamünaleyküm. Buranın bir büyük var mı?
Hayırdır baba.
Senin ha yayık ağzını sikeyim amına
Aleykümselam. Ki gibi amına koyayım hiçbir şekilde.
Mekanda kıza el kaldırılmaz kardeş.
koydu. Seni sikerim.
Aa, amına koyayım seni.
Seni sikerim. Amına koydum. Seni de sikerim. Senin gibileri de sikerim. Amına koydum eşeği.
Kaç kaç kaç.
Emre öldü.
Aracı bindi, aracı biniyor.
Kaç kaç kaç. Kaç kaç.
Araba.
Araba vurdu, kaç kaç kaç.
Aa, abinizi vuruyorlar oğlum.
Emre, Emre, sen o kadar vurmaya nasıl ölmedin?
Yani
Abi.
Oğlum
ölmedi.
Arabayı.
Allahu Ekber.
Senin ben.
Berk sen nasıl ölmedin?
Bıçak atıyor oğlum o.
Ha.
Oğlum, oğlum yiyorsa bire bire çıkın lan.
Abi oradan çık çık çık.
Tabi başkan.
Gel lan bir v bir atacağız.
Bak bire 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 atıyorlar lan.
Gel. Gel.
Gel.
Hayırdır lan?
Ayranının yolu bayırdır lan. Sefer kapat şu şarkıyı. Emre'yi ne güzel aldım lan.
Aa.
Ben yanlışlıkla ikisini de vurdum.
Ya Ecem sen de bir v bir atıyorduk. Niye kaçtın?
Bilerek ölmüyorum.
Ya bırak abi.
Kazandık.